Adamın biri bozuk. Bozuk adam. Yani bütün mahalle komşular eskiden zaten herkes birbirini tanıyordu. Kötü. Ölmüş. Komşularından birçok salih insanlar onun rüyasında görmüş. Kitaplarda, eski kitaplarda gördüm. Bakmışlar adam cennette. Demişler ki ya senin cennette ne işin var? Adam demiş ki ben de şaşırdım demiş. Ben demiş doğru cehenneme demiş yani. Fakat demiş ben bir gün bir sohbete gittim. Vaaz meclisi, ilim meclisi. O yok mu şimdi burada her yolu olanlardan burada yolu düşenler yok mu şimdi burada? He? Her yolu olanlardan şimdi yolu buraya düşen yok mu şimdi? Mesela ben. Milleti nasıl bilirsin demiş, kendim gibi demiş yani. Ben kimseyi hakir görmüyorum. Kendim o maldanım da ondan. Benim kumaşım farklı değil. Hepimiz beşeriz yani. Şimdi o mecliste diyor vaiz efendi yani hatip hadis-i şerif okuyor. Hadis-i şerif okuyunca sallallahu aleyhi ve sellem diye salavat okuyor. Orada da diyor cemaat sesli salavat getirirken tabi ben de cemaatin içinde sesli salavata katılıp salavat getirdim. O meclis hürmetine affolmuşum diyor. Demek ki o ölümüne yakın rastlamış o. Sonradan sapıtsaydı yine yığardı günahları yine. Onun için siz ayda bir yine, bence ayda bir, ayda bir yani. Bizim İstanbul'dakiler haftada bir yani. Bir mecliste bulunuyoruz, bir salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi sellim. Toptan af olup gidiyoruz yani. Toptan pazar kainatın efendisine sallallahu aleyhi ve sellem arz ediliyor. Babanın adıyla, kendi adınla falan oğlu falan diye ismin söyleniyor. Mübarek kulaklarıyla dinliyor, duyuyor ya. Cuma gecesiyle cuma günü kulağıyla duyuyor. Ya da kabrinin başında yaparsan kulağıyla duyuyor. Başka günler, geceler veya kabrinden uzakta yaparsan fe innel melâkete tübelliğuni ankumusselam. Melekler sizden bana selam ulaştırıyor. Şimdi Ravza'da görevli melek var. Biz burada salavat okuyoruz. Hemen hepimizin ismi falan oğlu falan. Bilgisayar çıkmasaydı bunları size anlatamazdım. Şimdi bilgisayar çağındayız. Bir tuşa basıyorsunuz. Bütün şey çıkıyor, şecere değil mi? Kaç kişi kayıtlı telefona? Bilmem bilgisayara kaç kişi kayıtlı? Binlerce olsa, on binler, yüz binlerin ismi listeye girdi mi tak. İşte melekler öyle Allah'ın izniyle. Tek tek ulaştırıyorlar. Allah'ım Habibini sallallahu aleyhi ve sellem bizden razı eylesin, amin.